Şantaj.
Bu bana 4 yıl önceki kupa finalini hatırlatıyor. Herkesi tatmin eden bir kupa finali sonrası olağanüstü oyuncu Warren'ın çabaları sayesinde şimşekler tarafından kazanılmıştı. Her kupanın sonunda verilen ödül kazanan takımın flaksıyla doldurularak galaksinin her köşesine gönderiliyor. Ve tüm gezegenin semalarında şampiyon takımın renkleri parıldıyor. 4 yıl sonra yolculuğun başladığı yere geri döndüğünü göreceğimiz için çok heyecanlıyız. Kupa, gölgelerle kar çocukları arasındaki final maçının yapılacağı gün iki takımdan birinin galibiyetini ilan ettiği anda sahaya inecek. Finalde mücadele edecek iki takımın koçunu burada ağırlamaktan onur duyuyorum. Arch ve Artegor Nexus. Evet beyler, kupanın stadyuma doğru gelmekte olduğu şu an neler hissettiğinizi tahmin edebiliyorum.
Kupayı ilk defa canlı görme şansı bulacağım. Çok etkilendim doğrusu.
Kupa gölgelerin renkleriyle yola çıktığında çok daha etkileyici olacak.
Bu yola birlikte çıktınız. Şimdi ise rakipsiniz. Bu durum sizi hiç rahatsız etmiyor mu acaba?
Biz sadece rakip takımlarda yer alıyoruz. Sporda böyle şeyler hep olur.
Bugün önemli olan kupayı kazanmak. Kimin oynayacağı hiç de önemli değil.
Bay Nexus, biraz da yarı finallerde yaşanan olağanüstü keşiften konuşalım. Arch, diğer takımın oyuncularının hile yapmaya çalıştığını açığa çıkarmıştı. Sence birileri ona bir şeyler borçlu değil mi acaba?
Kesinlikle hayır. Lig madalya vermek isterse bu onların bileceği iş. Ben sadece kupayla ilgileniyorum.
Sen ne diyeceksin Arch? Takım arkadaşların ne düşünüyor?
Takım olarak çok çalıştık. Maçı son derece sakin bir ruhla bekliyoruz.
Söz konusu risklerden endişe duymuyorlar mı? Ekranda da görebileceğin gibi kaleci Naito'nun her zaman uyanık biri olduğu söylenemez.
<laughs> Ahito'nun kaleyi beklerken uyumak gibi bir alışkanlığı var. Ama son maçta olduğu gibi olağanüstü bir performans sergilediği sürece arada bir dinlenmeyi hak ediyor. <laughs>
Benim de söylemek istediğim bu zaten. Oyuncuların yorgun değil mi? Buraya kadar aldıkları yol hayal gibiydi. Galaktik futbolun en iyilerini tanıma fırsatı buldular. Ama birçok insan kar çocuklarının buradan öteye geçemeyeceğini düşünüyor. Son derece formsuz olduklarını biliyoruz. Bunu teknoidlerle yaptıkları maçta gördük. Bu çok daha kötü bir durumda olacakları anlamına gelmiyor mu? Diğer bir deyişle Arch, kar çocukları sonuna kadar dayanabilecek mi? Maçın ortasında havlu atmalarından korkmuyor musun acaba?
Kar çocuklarının ilk periyottaki kötü performansına açıklama getirmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Konuyu açtığın için teşekkür ederim Kali. Oyuncularım aslında o maçtan önce havlu atacaktı. Nefes onlara zarar vermeye başlamıştı. Aynı şeyi Smoke'la ben de yaşamıştım. Flux, oyuna duyulan sevgiden daha güçlü olmamak zorunda. Bazı oyuncularımı kaybetmem bu yüzdendir.
Bu nedenle onlara nefesle oynamamaları için her çabayı göstermelerini söyledim. Onlar da tavsiyemi dinlediler.
Söylemeden edemeyeceğim Arch. Stratejin buysa gerçekten sıra dışıymış. Nefes geri dönmemiş olsaydı o maçı kazanmanız imkansız olurdu.
Nefes geri döndü. Çünkü oyuncularım onu hak etmişti. Zor bir mücadeleydi.
Mücadele mi? Bence kumardı. Bana göre zar atan bir koç kesinlikle kazanmayı hak edemez.
Ben oyuncularıma saygı duyuyorum Artegor. En azından hiçbirini başka takımlardan kaçırmadım.
Snet'ten söz ediyorsun tabii. Turnuva başladığında kar çocuklarında oynuyordu. Neler oldu?
Bakın, Snet potansiyelini geliştirmesine izin vermeyen bir koçla bir yere varamayacağını anlamıştı çoktan.
Snet yetenekli biri, bu kadarını biliyorum ama hatalarından ders çıkarmak zorunda.
Ne demek istiyorsun?
Snet oyunu fazla kişiselleştiriyor. Agresif stili onu hata yapmaya zorluyor.
Sned'in stili daha çok, nasıl desem, sert. Görüntülerde izlediğiniz gibi sahada centilmen biri olduğunu söylemek çok zor. Ama kendini nasıl göstereceğini iyi bildiğini söylemek zorundayız. Her neyse Artegor, Snet bir anlamda halefin sayılır. Ama diğer gölge oyuncular ondan çok daha tecrübeli. Merak ettiğim şey şu, oyuncular arasındaki uyumu nasıl sağlayabiliyorsun?
Basit. Cevabı Smoke. Smoke olduğu sürece takımın gol üretmeye devam edecektir. Ama buraya antrenman sırlarımı vermek için gelmedim tabii.
Sen sır dolu birisin Artegor. Oyuncularının antrenmanları ile ilgili elimizde çok az görüntü var. Sana dönelim Arch. Bize takımı nasıl hazırladığından söz eder misin lütfen?
Memnuniyetle. Takımda yer verdiğim tüm oyuncuların kendilerine has yetenekleri var. Kaptanımız Roket mükemmel bir pasör. Sahada bir tür maestro gibi. Savunmada da çok iyi oyuncularımız var. Mesela May. Mükemmel işler çıkarıyor. Ama bu bizi zaman zaman şaşırtmasına engel olmuyor. Ahito'nun çok iyi olduğunu söylemiştim ama savunmada görev yapan kardeşi Tiran ofansın işini kolaylaştırıyor. Tia bizi ilk andan itibaren etkilemiş biri. Nefesi ilk o kullanmıştı. Ama ona bu denli güvenmek tehlikeli olabiliyor.
Evet, birçok hücumda hedef seçildiğini hatırlıyorum. Rakipleriniz bir gerçeği iyi biliyorlar. Kendileri için büyük tehdit olduğunuzun farkındalar.
Job da bu yüzden çok önemli. İsabetli şut çekmeyi öğrenmek zorunda. Ama tecrübe eksikliği hariç başka bir sıkıntısı yok.
Buna başarıyı da dahil edebilir miyim Arch? Şöhret başını döndürmüş olabilir mi acaba?
<laughs> Bu soruya cevap vermeyeceğim. Her oyuncu stresle başa çıkmayı öğrenmek zorunda. Tek söyleyebileceğim, Jock bugün itibariyle formunun zirvesinde. Diğer oyuncularım da çok iyi. Yerini herhangi birine de verebilirim tabii.
Micro Ice da buna dahil mi?
<laughs> Özellikle de Micro Ice. Güçlü içgüdüleri sayesinde bizi birçok umutsuz durumdan başarıya çıkardı.
İnanın bana, Micro Ice nereye hamle yapacağını çok iyi biliyor.
Bir de sürekli yanlış yöne sapmasa.
Öyle ya da böyle Akillian'lı bir takım ilk defa bu aşamaya kadar gelmeyi başardı. Ama Arch'ın öğrencileri savaşmayı seven bir rakibe karşı mücadele edecekler. Bu Galaktik Futbol Kupası'nın en büyük anlarından biri ve bunu buraya kadar defalarca yaşadık. Birkaç tanesini hatırlayalım. Herkesin gözünü diktiği büyük ödülü kim kazanacak? Bu büyük ve değerli ünvana kim sahip olacak? Baylar, bu sorunun cevabı artık sizin ellerinizde. Galaktik Futbol Kupası final özel programında bizimle birlikte olduğunuz için size çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Kali.
Hadi çocuklar, bu kombinasyonu ezbere biliyorsunuz. Gösterin kendinizi.
Sen de Jock.
Jock, kaleyi 3 defa ıskaladın. 3 defa. Neyin var senin ha?
Tamam. Moralinizi bozmayın. Birkaç şeyi halletmem yeterli. Sonra her şey yoluna girecek.
Jock, bir sorun mu var?
Ben iyiyim. Sadece bugünlerde biraz kendimi yorgun hissediyorum.
Evet ama finale kadar uyanmayı unutma. Sadece 3 günümüz var. Senin de defalarca söylediğin gibi kazanmak kaderimizi belirleyecek.
Bir imza alabilir miyim? Lütfen bir imza.
Eh.
Çok seviyoruz. Sizi seviyoruz.
Lütfen buraya bakın.
Mükemmeldiniz.
Bu Jock.
Serbest bırakılmış, takas edilmiş. Kar çocukları orada ne yapıyor?
Bu akşam aileleriyle birlikte büyük bir partide yer alacaklar. Onları almaya Astropod'a gidiyorlar.
Mükemmel. Bu Jock'la temasa geçmek için güzel bir fırsat. Ya şimdi ya da hiç.
Akilyan'dan gelen 911 sefer sayılı gemi A kapısına inmiştir. Yolculara gümrükten geçmek zorunda olduklarını önemli hatırlatırız.
Ortalar.
Micro Ice.
May bebeğim, May hayatım.
Tia, güzel kızım benim.
Stella, buradasın.
Elbette bu mücadeleyi asla kaçıramazdım.
Finallere geldiğine inanamıyorum.
Sen yol boyunca
Seni gördüğüm için çok mutluyum. İyi misin? Lütfen iyi olduğunu söyle.
Ya merak etme, iyiyim. Hem bunu neden soruyorsun ki?
Bilmiyorum. Neden bilmem ama tehlikede olduğunu hissetmiştim.
Maya, medyumluk sana göre bir şey değil. Ben iyiyim, yemin ederim.
Madem öyle diyorsun.
Nerede kaldılar? Yolu mu şaşırdılar yoksa?
Tia, bunu nasıl söylerim bilmiyorum. Ailen 4 gündür Genesis'te. Protokol dairesinde çalışıyorlar.
Ne? Bana neden söylemediler?
Sanırım rahatsız etmek istemediler hayatım.
Evet, eminim.
Ah tatlım, senin için gerçekten çok üzgünüm.
Bu gerçek olamaz.
Baba!
Zolin, Alkorin, buradasınız.
Seni çok özledim.
Ben de çok özledim.
Buraya gelmelerine yardım eden sen misin? Teşekkür ederim. Beni ne kadar mutlu ettiğini bilemezsin. Size ailemi tanıtmama izin verin. Karım Alkorin ve kızım Zolin.
Zolin çok, çok güzelsin sen.
Tatlım, burada gerçekten çok eğleneceğiz.
Çok güzel bir kız. Herkesin önünde şapşal durumuna düşmedim, öyle değil mi?
Dürüst konuşmak zorunda mıyım Micro Ice?
Tamam, bu konuyu kapatalım. Bilmek istemiyorum.
Seni düşündüren bir şey varsa bana söylersin değil mi? Rengin kül gibi.
Ben gidip yüzümü yıkayacağım. Daha sonra size katılırım.
Adım Corso. Babanın arkadaşıyım.
Beni rahat bırak.
Blaylock'un seni Sunny ile değiştiğini biliyorum.
Bende sana ait bir şey yok.
Biz aynı taraftayız evlat.
Onun için yapabileceğin hiçbir şey yok.
Nerede olduğunu biliyor musun?
Hayır. Buradan götürdüler. Nerede bilmiyorum ama seni temin ederim ki onu bulacak biri varsa benim.
Onu bulacağız. Seninle ya da sensiz. Blaylock senden ne istediyse bunu sakın yapma. O adam tehlikeli. Öyle ya da böyle babanı öldürecektir.
Merhaba genç adam. Senin için ne yapabilirim?
Merhaba, tanıştığımızı sanmıyorum. Adım Roket, Kar Çocukları kaptanıyım. Bu akşam otelde bir parti verilecek. Tüm aileler orada olacak.
Ne güzel bir fikir genç adam. Ama ne yazık ki bu akşam çok önemli diplomatik bir toplantı var. Yine de bizi davet etmen büyük incelikti.
Bu kızınız Tia'yı çok mutlu eder. Tia'yı hatırlıyor musunuz? Kızınızı.
Kullandığın ses tonunu hiç beğenmedim genç adam.
Akilyan'a yeniden hayat vermek için yıllardır çok şeyden mahrum kaldık. Çok acı çektik. Bu fedakarlık gerektiren bir şey.
Fedakarlık yapılmaması gereken şeyler de vardır. Hoşunuza gitsin ya da gitmesin, kızınız birkaç maçta sizin Akilyan için yaptıklarınızdan çok daha fazlasını yaptı. Şimdi size ihtiyacı var. Bunu sakın unutmayın.
Seni buraya getiren nedir?
Metaflux için buradayım. Sunny Blackbones ve Clamp yerini bulmayı başardı. Ama ele geçirecek zamanı bulamadılar.
Ne? Metaflux. Ama bana dedin ki...
Geçen defa söyleyememiştim. Flux toplumunda bir köstebek olduğunu düşünüyorum. Ve bu köstebek Blaylock'a bilgi sızdırıyor efendim.
Emin misin?
Ben eminim Büyük Simbra.
Ve bu henüz başlangıç.
Dük Maddox, Sunny ve Metaflux'ın izini kaybettim efendim.
Bu rahatsız edici bir gelişme. Blaylock bu işin ne kadar içinde?
O lanet Blaylock yıllardır arkamızdan dolaplar çeviriyor.
Ama Teknoid'in üst düzey yöneticisi sensin. Buna neden?
Blaylock teşkilatımızın saygın bir üyesidir. Kesin delillere ihtiyacımız var.
Yakında buluruz. Daha fazla saklı kalmayacaktır. Harekete geçmeye ve risk almaya mecbur.
Evet. Ama o ana kadar merhametindeyiz. Bu da hiç hoşuma gitmiyor.
Girin.
Rahatsız etmiyoruz ya oğlum. Seninle bir şey konuşmak istiyoruz. Rocket, Kira'yla her şeye yeniden başlamaya karar verdik. Aile olmayı bu defa başarmak istiyoruz.
Bu seni mutlu eder mi?
Hepsi bu. Bunu bilmeni istedik. Sen işine dön. Akşama görüşürüz oğlum.
Hepsi senin sayende oldu Roket.
Kim? Kim var orada? Corso. Senin Genesis stadından Sunny ve Metaflux'a çıkman gerekmiyor muydu?
Birkaç aksilik oldu.
Peki Metaflux nerede?
Artık Blaylock'un elinde. Sunny gibi.
Ama bu bir felaket.
Hepsi bu değil. Jock da işin içinde ama bir şey bilmiyormuş gibi yapıyor. Kimse farkında değil ama Blaylock ona baskı yapıyor.
Jock mu? Ama neden?
Blaylock onu Metaflux'ı geri almada koz olarak kullanacak. Clamp, Jock Sunny'nin oğlu.
Oğlu mu?
Açıklayacak zaman yok Clamp. Senden sadece gözlerini dört açmanı istiyorum. Jock'un tutumunda bir tuhaflık görürsen bunu hemen bize bildir.
Herkese iyi akşamlar. Öncelikle bu akşam burada olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Özellikle de oyuncuların ailelerine ve takımda görev yapan diğer personele. Dame Simba'yı, Profesör Clamp ve Kado'ya. Zafere bu kadar yaklaşmamızı onlar sağladılar. Ve son olarak bu fantastik yolculuğu gerçek kılanlara teşekkür etmek istiyorum. Kar çocuklarına. Parti başlasın.
Yaşasın kar çocukları.
Adim, burada ne yapıyorsun? Lig görevlileriyle birlikte olman gerekmiyor mu?
Hayır, seninle ve oyuncularınla olmayı tercih ederim.
Evet, harika.
Tamam, anladın mı beni?
Evet anladım. Rahat olacak, içki önerecek, iltifat edecek ve... Neden bilmiyorum ama başarılı olmayacağımı hissediyorum. Bak, annen geliyor. Bakalım benim sana öğrettiklerimi hatırlayacak mısın?
Demek buradaydın. Bak, birkaç sözleşme daha yaptım. 2 fotoğraf çekimi var. Bir de bunları...
Dinle beni anne. Bunu yapmayacağım.
Ne? Bunun anlamını biliyor musun? Lütfen kariyerini düşün.
Evet, ben düşünüyorum. Ve bunu kimse benim adıma yapmamalı. Sen bile anne. Ben futbolcuyum. Süper model değil.
Merhaba Zorin. Bir şeyler içmek ister misin?
Çok isterim. Evet, teşekkür ederim.
Hayal görüyor olmalıyım. Hayal görüyor olmalıyım. Aa, o... Kabus görüyor olmalıyım. Kabus görüyor olmalıyım.
Kalkmana yardım edeyim.
Beceriksizin biriyim.
Hiç sanmıyorum.
Teşekkür ederim. Çok iyisin.
Baba, anne, burada ne yapıyorsunuz?
Müsabakalar sırasında yanında yeterince yer almadığımızı fark ettik. Ama bu seni düşünmediğimiz için değildi.
Ah, evet, biraz öyle diyebiliriz.
Kaptanım bize çok iyi bir ders verdi Tia. Bunu bir daha yapmayacağız.
Kaptanım mı? Yani Roket sizi görmeye mi geldi?
Evet, şu kadarını söylemek isterim ki o genç adam yürekli biri.
Aa, hemen dönerim.
Neler oluyor Jock? Bütün gece tek kelime etmedin.
Canım konuşmak istemiyor. Hepsi bu.
Benimle bile mi?
Delirdin mi sen? Onu Snap'miş gibi kenara mı ittin? Sana aşık olduğunu anlamadın mı Jock?
May bana aşık mı?
Tüm dikkatini finale vermiş olman herkesi bir kenara atabileceğin anlamına gelmez. Özellikle de değer verdiğin insanları.
Özür dilerim ben...
Ha? Neyin var senin?
Bu final kupanın en iyi iki hücumcusunu dişe diş mücadele ederken göreceğimiz mükemmel bir fırsat. Gölgelerden Snap ve Kar Çocuklardan Joe. Kupanın iki yükseleni. Galaktik futbolun en yeni iki mücevheri. Bakalım Snap rakibiyle ilgili bize ne söyleyecek?
Çok. Herkes ondan daha iyi olduğumu biliyor. Çok daha iyi. Aksine herhalde sadece o düşünüyordur.
Babanı yeniden görmek istiyorsan önce benim için bir şey yapman gerekecek. Seçim senin.
Galaktik Futbol'da gelecek bölüm.
Kupa finali bizim hayalimiz. Size şunu söz verebilirim. Böyle oynamaya devam ederseniz bu hayal kabusa dönüşecektir.
Kimin daha iyi olduğunu bilmek istiyorsun, öyle değil mi?
Bunu sana sahada ispatlamak istiyorum.
General, prototip tamamen hazır.
Güzel, çok güzel.